Ne gülüyorsunuz?
Hiç. Sana gülüyoruz sana.
Çok mu komik görünüyorum?
Evet, Tuğçe'nin 2'de geleceğini bile bile birdenbire orada bekliyorsun.
Yakında sizi de görürüm. Erkek arkadaşınız camda beklemiyor diye tafra yaparsınız.
Biz Tuğçe değiliz. Erkek arkadaşımızı parmağımızda oynatmayız.
Ne ne ne? Çilek sen de mi Ceren'e uymaya başladın? Hem kim kim parmağında oynatıyormuş?
Tuğçe seni zayıfla diyor, rejime giriyorsun. Basketbolda oynayanları beğeniyor diye kısacık boyunla basketbola gidiyorsun. Yalan mı?
Bir daha Tuğçe ve benim ilişkim hakkında yorum yaparsanız ikiniz de kardeşim demem, odamdan atarım. Başka bir eve taşınana kadar salonda yer yatağında yatmak zorunda kalırsınız.
Pışık, orası senin odan değil.
Tuğçe geldi. Onun yanında sakın konuşmayın. O zaman sizinle görüşürüz.
Biliyoruz.
Hoş geldin Tuğçe.
Hoş bulduk. Hani bir kilo vermiştin Cem? Hiç belli olmuyor da.
Verdim, verdim de üstümdekilerden öyle gözüküyor.
Peki. Ne haber kızlar?
İyiyiz.
Hadi biz odama gidelim Tuğçe.
Odamıza abi, odamıza.
Sonra görüşürüz. Bye.
Baymış. Bunlar da bu sene 8. sınıfa geçtiler diye pek havalara girdiler. Yok ne konuştuklarını biz anlamayalım diye İngilizce konuşmalar. Yok Tuğçe de bizden büyükmüş gibi havalara girmeler. Sinir oluyorum ya, bir senede amma çabuk değiştiler. Merak etme, eğer bizi kızdırırlarsa ben onlara derslerini veririm.
Gençler, sizi yine bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
İyi günler. Aa, Betüş.
Aa, Sadık, Tarık, ne oldu?
Tarık bizim ofise geldi ve annenle karşılaştı.
Ve?
Annenle artık anlaşma şansımız kalmadı.
Evet, annen Tarık'ın üzerine yürümüş ve bu yakasından tutup böyle havalara kaldırmış.
Yani saygımdan sesimi çıkarmadım. Ama bu iş bitti Betüş. Lütfen senden son bir ricam var. Eda'ya git, hazırlansın. Kaçıyoruz.
Aa, bu devirde üstüme başıma sağlık ayol.
Tarık, bunu yapmamın bir yararı olmaz.
Bu da ne demek? Eda benimle kaçmaz mı diyorsun?
Hayır, kaçamaz.
Yok artık. Annen onu eve kapatmadı herhalde.
Betüş ne demek istediğini açıklar mısın?
Ya, o zaman ben giderim kapınıza dayanırım. O kapıyı da yıkarım, Eda'yı alırım oradan. Ama ben hiç Eda'yı evine bırakmadım ki. Adresi verin bana.
Bak Tarık, annem izin vermediği sürece Eda evden çıkamaz.
Ne bu ya? Esaret mi?
Bir dakika, yani annem bu kadar kötülüğü yapacak bir kadın değildir herhalde, değil mi?
Ay öyle demeyin Sadık Bey. Bizim köyde bir Hasibe teyze vardı. Onun da 3 tane kızı vardı. Sen kızları kocaya kaçmasın diye kapıyı üzerlerine kilitle, bir de telefonun fişini çek. İyi mi?
Aa, bir dakika, bir dakika. Hani biz evleneceğimiz zaman annen seni böyle kimsenin bilmediği ıssız bir yazlığa götürmüştü. Acaba Eda'yı da mı oraya götürdü dersin?
Ah, evet, aynen öyle yaptı annem. Eda'yı da oraya kapattı. Ya tabii hiçbirimiz de oranın adresini bilmiyoruz.
Pes yani, pes. O zaman ben de giderim karakollara haber veririm. Ya kusura bakma yenge ama bu kadarına da göz yumamam ben.
Bana bak Tarık, sakın böyle bir şey yapma. Eğer böyle bir şey yaparsan ailemize ve saygınlığımıza zarar gelebilir. Bak birazcık sabret. Biz de evlendiğimiz zaman neler geldi başımıza ama zamanla her şey düzeldi. Sabredersen sizin de bu işiniz mutlaka düzelecektir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.